Selamlar arkadaşlar, ben Deniz. Evet, artık bu kanala ilk videosunu atayım dedim. Yani ilk videosu derken eski bir kanalımın artık ilk videosunu atayım dedim. Zaten yayına gelenler, oha drop'a bak. Oha durun, düzelecek şimdi, kusura bakmayın. Yayına falan gelenler bu kanala video atacağımı, atmaya başlayacağımı söylemiştim. Çünkü yayında internet değildi. Yayında işlemci yüzünden pikselleşiyor yayın. Pikselleniyor desek daha mantıklı olur. Bu arada bu videoda konuşamayabilirim. Çünkü ya uzun zamandır video falan çekmiyorum. Hiç bu işlere karışmıyorum. Yayından hatta devam etmeye çalıştım. Yayından da gene devam edeceğim bu arada. Açıklamayı Dlive linkini koyarım zaten. Ya şöyle bir şey diyeceğim. İşlemcim ekran kartını besleyemediği için, işlemcim ekran kartına göre çok düşük olduğu için, harbi ekran kartı yani bayağı bir oyunları gideriyor ama işlemci birazcık düşük olduğu için onun yanında besleyemiyormuş. O yüzden de pikselleşme, ne bileyim 720p 60 FPS yayınlar sadece, 1080'e çıkamıyorduk vesaire. Ben dedim ki kaliteli bir şekilde pikselleşme olmadan falan filan, bir de yani fazla drop olmadan izlemelerini istedim, sizin izlemenizi istedim. Birazcık dediğim gibi drop girebilir şu anda oyuna çünkü ya doğurdu biyoma bakın ya. Harbi ben normal bir şeyde doğurmasını istiyorum. Bu arada hardcore oynuyoruz, yani birazcık dikkatli davranmam lazım. Hani ben daha iyi, daha normal bir yerde doğurmasını istiyordum. Geldi beni ormanlarda doğurdu. Bambuların yanında. Bu arada bambuları toplayalım. Aşırı iyi dekorasyon biliyor bunlar. Çok iyi bir şeyler yaparız yani bunlarla. Konu nereden nereye geldi? İşte işlemci yüzünden pikselleşiyor. Ben dedim ki iyi bir şekilde izleyin. O yüzden video çekmeye karar verdim. İzleyenler bu arada like atarsa çok sevinirim. Yani ilk video olarak motivasyon olur. Şimdiden söyleyeyim. Zaten ben yayında bu videonun linkini atarım size. Görmeyenler görmüş olur. Şimdi efendim başlayalım. Tamam, bir tek bambu oldu ya, ben daha ne yapacağım zaten, bunlar büyüyecek. Ben oh, gemi bulduk. Hardcore'da her şey çok önemli. Yani yağmalayabildiğiniz her yeri yağmalamanız lazım. Ki item toplayın vesaire. Ölmemeniz lazım. Yani onun için bir 100 tane falan kalkan kullanacağız herhalde. Sonra ölmeme totemi vesaire, onların hepsini girişmemiz lazım. Köy bulursak çok iyi olur. Köy kesinlikle bulmamız lazım. Ya onların hepsi garanti lazım. Şu an bu arada bu sürümde 160'lara çıktığına şaşırıyorum FPS'nin ama neyse. Baba şu an mesela drop giriyor. Sebebi belli değil. İşlemciden büyük ihtimal. Bakalım. İşlemci zaten Ryzen 3 1200 demiştim. Ekran kartı gene yeterli ama işlemci sıkıntı çıkartıyor. Şimdi benim buranın içine girmem lazım. Hiç baltayı falan girişmeyeceğim çünkü direkt ben taş devri gibi başlayacağım. Taştan başlayacağım. Ne var abi burada? Kum var. Sandık odası nerede? Veya sandık nerede? Ah, sandık burada. Çok iyi. Mükemmel. Direkt ben demirden başladım. Lapislerimiz vesaire var. Zümrütlerimiz var. Ben direkt sandığı da alacağım. Dediğim gibi hardcore modunda her şeyi yağmalamanız lazım. Konuşabiliyorsam tabi. Harbi önemli bir şey. Şuradan da kumları toplayayım abi. Geminin yarısı yok büyük ihtimal diyebiliyorum ben. Evet, yer gemi bu.
Çıkalım abi şöyle. Garip garip biyomlar var burada. Yani burada orman ağacı biyomu var. Şurası meşe gibi ama orman ağacı. Burası böyle meşe ama çöle benziyordu. Akasya var şurada. Burada meşe var. Dünyanın en garip biyomu. Bu arada isteyenler var. Şimdiden söyleyeyim. Seed normalde en sona paylaş. Evet. Sohbeti kapatmıştım. Neyse. En sona paylaşırım seed'i. Yani seri bittikten sonra. Bu arada öldüğüm an seri bitiyor. <laughs> Yani ilk bölümde ölürsem bu bölümü atacağım direkt seri bitmiş olarak. İlk ve son bölümü de yayınlarım yani. Ki sanmıyorum. Şimdi şu bir şey diyeceğim. Çok az bir 9'a indirim. Şu simülasyonda 11'e indirim. Azıcık da olsa ben bir şey olsun. Katkısı falan olur illaki. Var, ben taş kazacaktım. Şurada taş mı var? Yok, çakıl var. Ben direkt taştan girişeceğim. Dediğim gibi hızlı başlamam lazım. Şimdi şu, bu arada koltuğun sesi gelirse özür dilerim. Direkt ben demirden bu arada yapacağım kazmayı. İki tane gelişim birden elde etti. <gasps> Anın onu. Abi bir şey diyeyim mi? Hardcore olmasa böyle yerler gelmiş. 1.18.2'nin madenleri. Neyse, demir. Güzel oldu. <laughs> Bir yandan güzel oldu. Bir yandan da kötü oldu. Ölüyordum. Fazla madende de gezmek istemiyorum ama ben şuradan gene taşlarımı toplayacağım azıcık. Neden sadece burayı seçtim bilmiyorum. Her tarafta taş var ama. Bir 25 tane falan, hatta bir 30 tane falan yaparsak aşırı iyi olur taş. Ki taş malzeme olarak şu anlık sadece balta yapacak gibi duruyor zaten. Fırın vesaire diğerleri için. Bakır önemli. Bakır ileride önemli ama ben şimdilik alayım. Belki ileride toplamaya gerek kalmaz bunun yüzünden. Harbi ölüyordum bu arada. Şimdi bu arada birazcık hızlı konuşabilirim. Dediklerim anlaşılmayabilir. Düşüyordum. Neyse, fazla şey değilmiş. Yukarı kazarak çıkarım. Şimdiden özür dilerim onun için. Kömür çok iyi abi. Kömürü de bulduğumuza göre. Tamam. Şu anlık başlangıç bileşenleri tamam. Hatta baltayı da bu arada demirden yaparım. Ya da kazmayı demirden yaparım. Baltayı şeyden yaparım. Fazlası demir bulursam vesaire. Abi bir ağzımla çağırdım lan. Fazlasıyla demir bulursam vesaire dedim. Kömür kazdım. Demir çıktı. Mükemmel. 15 tane kömürümüz var. Birazcık daha toplasam hiç fena olmayacak ya. 18 tamam. Hiç yoktan iyidir abi. Kömür bulduk. O popopsa. E ben? E bu ne? Ohohoho, bir şey diyeceğim. Ov ov ov. Ben asla buraya girişmem. Ki yani hardcore birincisi hardcore, ikincisi hardcore olmasa da girişmem. Sen ne ara geldin oraya sen? Orada öyle bir şey yoktu. Hızlı bir şekilde ben hemen taş, bir şey diyeyim mi? Şu demirle ben hemen bir kalkan yapacağım. Ondan sonra da şuradaki çubuklarla vesaire baltamızı koyacağız abi. Giy kalkanı.
Tamam. Gel bakayım buraya sen. Neredesin? Birader sen beni şimdilik sal ya. Tamam. Beleş yemek. Açlık getirecek ama yemek yemektir. Şuradan kazaraktan çıkacağım hemen. Umarım en üste götürüyordur derken yo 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 ama şurası yok götürmüyor, tamam. Kendim çıkacağım o zaman. Toprağımı alacağım. Biraz fazladan demir kazayım çünkü yukarı çıkarken da kullanacağız ki ops. Kanka demeye çekmek istemiyorum. Bir ikincisi demirler var. Demirleri toplamam lazım. Lütfen. Teşekkür ederim yardım ettiğin için. Bu arada kazma 3'e alacağım. 2'deyken alışık değilim. Başlangıcı aşırı hızlı yaptık bu arada. Ben normalde bu kadar hızlı oynamam. Aşırı hızlı başlangıç yaptık demir sayesinde. Videonun 7. dakikası ve ben de halen madendeyim. Artık madenden çıkalım bu arada. Şunları da alacağım. Şunları da alacağım. Şunu da alacağım. Tamam. Artık çıkalım çünkü çok fazla kaldık. Canınız da sıkılmıştır büyük ihtimal. Çünkü yani ilk bölümden maden. İlk başta bir kalacak yer vesaire ayarlamam lazım kendime. Buradan galiba geldim ben. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir yerden düşmüştüm. Nereden düştüm ben? Bir delikten düştüm. Evet geldi çık şimdi. Neyse. Ben yukarı doğru şuradan kazıp çıkacağım. Boş yere taş kullanmayalım şimdi. Tamam şimdi kullanmaya başlayabiliriz. Lütfen çıkış gelsin. Bu arada ben bu videonun bazı taraflarını keserim büyük ihtimal. Zaten baştan sona kadar izlerim montaj yaparken. Büyük bir kısmını keserim ben. Tamam bu kadar yeterli abi. 35 tane demir. Nice. Çok iyi. Çok çok iyi bir başlangıç yaptık. Falan filan yemeklerimiz. Alalım yemekleri. Şu balkabaklarını da alacağım. Onlardan sitle vesaire onların da farmını yaparım. Ya ben bu <laughs> oyuna şakasız birazcık hayatımı adamış olabilirim. Millet dışarıda falan gezerken ben evde bunu oynuyordum yani. Birazcık asosyallikti. Toplayayım. Hepsini toplamayacağım. Bir 4 tane yeter. Tamam. Bu arada öyle bir konuşuyorum ki sanki yıl kaç. Şimdi benim nereye gitmem lazım? Köy bulursam aşırı iyi olacak. Akasya köyünden nefret ederim. Akasya'nın biyomundan nefret ederim ama şu an hardcore olduğu için Akasya'da falan köy çıkarsa giderim abi. Yağmalarım, kullanırım köyleri vesaire. Sıkıntı yok. Ama gerçekten nefret ederim yani. Akasya biyomunu seven bu arada var mı şakasız ya? Hayatımı sömürüyor oğlum benim. Yani yaşama sevincim kalmıyor. Aşırı Yani şöyle bir yeşillikten şöyle bir çoraklığa geçince çok garip oluyor. Tamamdır. Yatağımız da hazır. Yatağımız da hazır. Hop hop hop. Bir şey diyeceğim. Tek oyunculudayım. Altta hiçbir şey de açık değil zaten de. Yani tek oyunculudayım. Ve lag girdi de aynı, gördünüz değil mi? Dünyanın en garip şeyiydi. Bu arada bu videoyu elimden geldiğince HD bir şekilde ve akıcı bir şekilde yüklemeye çalışacağım. Şu droplar falan gelmezse arada. Ben yemek sıkıntımı şimdilik çözdüm abi. Arada bir drop giriyor. Bu sadece işlemciden değil bu arada, Java yüzünden. Yani oyun altyapısı olarak Java zaten optimizasyonu kötü bir altyapı mı diyeyim? Program mı diyeyim? Kodlayıcı da olabilir. Yani mesela Bedrock'ın altyapısı direkt Bedrock olarak mı geçiyor? Konuşamadım. Tam olarak bilmiyorum ama Bedrock'ın altyapısı çok şahane olaraktansa Java'nınki ona rağmen mi denir? Ona karşıt mı denir? Kötü. Tamamdır. Bu arada birazcık fazla konuşuyorsam özür dilerim ama hem canın sıkılmasın hem sohbet olsun, o şekilde geçsin diye uğraşıyorum. Yayında hep böyle yaptığımız için oradan da biraz alışığım. Tamam abi gel. Hiç pişirmeye bu arada uğraşmayacağım etleri. Abi şu oyunun drop'u eğer geçmezse <laughs> kötü şeyler olabilir. Oyun arada bir drop giriyor oyuna. Nedeni gram bilmiyorum. Abi köy. Abi meşe köyü de değil. Çok abi çok iyi. Aşırı iyi bu arada. Hem meşe köyü değil. Orman biyomu var arkada. Hem meşe köyü değil. Hem köy. Saman balyaları. Tamam, yemek sıkıntımız gitti bu arada şu anlık. Şu an hiçbir şekilde yemek sıkıntısı kalmadı. Oha, şu anda burada 90 FPS alıyorum. Bu arada iyi anlamda değil, kötü anlamda bu. Yani normalde şurada 130'a çıkarken niye envanterde 90'a düşüyor onu anlamadım. Itemlar yüzünden büyük ihtimal. Evet, şu an 89'a düştü. O yeni işlemci alacağım. Sırf size yayın açmak veya iyi videolar çekmek için. Oyunlara şu drop gelmesin diye yeni işlemci alacağım aga. Az kaldı. Evet, şuna bak, 62 FPS düştü. Özür dilerim bu arada bu FPS düşüşler için. Diğer videoda düzeltmeye çalışacağım. Büyük ihtimal şey yaparım. Optifine değil de Fabric denerim. Fabric'te eğer öyle bir şey sıkıntısı çıkmazsa Fabric'ten devam ederiz. Olmadı Optifine'dan devam ederiz. Bu arada orada demir golem var. Bu da ne demek oluyor? Beleş. Beleş demir. Ops, şunu da koy abi. Tamam, gel buraya. Bir şey yapacağım, bekleyin. Çok azıcık daha bir 8 ama çok az olur. Varlık gölgelerini kapatsam bir işe yarar mı hiç bilmiyorum. VBO'lar açıktı mı? VBO'ların açıklığına nereden bakabilirim? Hemen hızlı bir şekilde bir şeye bakmam lazım. Kusuruma bakmayın. Bunlar değil vesaire. Animasyonlar değil abi. Detaylar falan değil. Tamam, VBO'ların açık olduğuna nereden bakacağım? Burada gözükmüyor.
Neyse tamam. Belki Türkçesi yazıyordur da ben bilmiyorumdur. Golem Bey. Bu arada ilk bölümde bitmesini istemiyorum. Aa, gel buraya. Buraya gel. Gel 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 gel. Gel bakayım buraya. Sen benim şu an beleş demir kaynağımsın. Mükemmel. Ölecek misin? Lütfen öl. Tamam. Güzel. Beleş 5 tane demir. Köylülerimiz de tamam. Karpuzlarımız da var. Mükemmel. Zaten orman biyomu diye herhalde her yerde karpuz vardır diye düşünüyorum. Her şeyin farmını yaparım ben burada. Şimdi 45 tane saman balyamız var. Daha başka almadığım herhangi bir yerde bir saman balyası var mı? Bu arada şu köylüden ticaret olarak ekmek vesaire alabilirim. Büyük ihtimal ya ekmek ya da başka bir şey alırım. Bakayım. Ya büyük bir ekmek alırım. O gübre varilini değiştirdikten sonra zaten yeni yemekler geliyor ya. Güzel, büyük bir köy. Normalde köylerden 48 tane falan çıkar saman balyası. Buradan 54 tane çıktı. Yani büyük bir köy olduğuna <laughs> kanaat getiriyorum buradan. Elmalar vesaire, tamam, bunlar iyi. Elma iyi. Bu arada şuraya hemen ben de bir şeker kamışımı ekeceğim şuradakiler gibi. Ki ileride şeker kamışı ya da kağıtla alakalı bir sıkıntımız çıkmasın. Ki bunu çalacağım. Bunu çalmam lazım. Ki buradaki her şeyi çalacağım. Yani hardcore modu. Aslında o kadar çabuk öleceğimi sanmıyorum da. Bakın tahminen söylüyorum. End'de Elytra ararken, aslında tahminen demeyeyim, ben direkt şu anlattığım tahminen değil, yaşanmış bir olay. End'de Elytra ararken ölmüştüm. Demir Golem'den tek yedim. Elmas setli, ençli elmas setli korumalı. Sonra korumalı elmas set artı kalkanla Creeper'dan tek yedim. Evet, öyle bir olay olmuştu. Dahasını hatırlamıyorum. Genelde aşağı düşerek falan ölüyordum yani, tamam. Altıma su falan koyamıyordum. Bu köy güzel. Bu köy de güzel, köylüler de güzel abi. Şu an bunların hepsini kullanırım. Etrafta herhangi bir şey var mı? Portal yığını, portal yarısı ya da ikinci bir köy. Abi mükemmel. Bu arada bir şey diyeceğim. İkinci köy. Ben buranın seedini ne olur ne olmaz bir alayım da tam ortada. Aldım da şu an gözükmüyor. Bir daha alayım hatta. Sohbeti kapattığım için. Dediğim gibi rahatsız edebilir. O yüzden sohbeti kapattım. Abi ikinci bir köy. Size bir şey diyeyim mi? Şu anda benim... Oha, böyle bir ev... Bir şey diyeceğim. Köyde böyle bir ev var mıydı? Ben hatırlamıyorum büyük ihtimal. Şu anda yemek sıkıntım tamamıyla bitmiştir. Ben onu söyleyeceğim. Nereden baksanız ikisi de yakın burada saman balyası çıkacaktır. Doku. Tamam, ben bunu uzun zamandır <laughs> görmüyordum. Saman balyası nereden baksanız iki siteye yakın çıkacak burada ve bir stekten zaten bir 2.64'lük ekmek çıkıyorsa iki stekten 4.64'lük ekmek çıkacaktır. Mükemmel abi. Yemek sıkıntım yok. Demirci var.
Çok konuştum, çok konuştum. Çok iyi abi. Çok iyi abi. Ne diyeyim? Çok iyi. Şurada da bir şeyler oluyordu galiba ya. Burada da bir sandık oluyordu diye biliyorum. Tamam. Zırh zırhtır. Her şekilde. Tamam. Gerçekten şu an aşırı mutluyum. <laughs> Yani seri güzel gidecek gibi duruyor. Seri harbi güzel gidecek gibi duruyor. Bir daha bir demir golemimiz var. Ov ov ov. Bayağı bir yemeğimiz var. Oh, bayağı bayağı bir yemeğimiz var. Tamam, artık bizim yemek sıkıntımız gitti abi. Mükemmel. Garibim dur. Geç artık. Bu arada elma çıktı. Normalde o kadar da yani fazla çıkan bir şey değil. Ağaçta tek attım. Normalde ben çok ararım elma çıkartmak için. Evet, ikisi de yakın diyordum. Sen ne satıyorsun? Evet, bu köylü benim dediğim şeyi satıyor. Bu köylü daha güzel. Artık köylü bittikçe oradan buradan oradan buradan diye araklayacağım köylüleri. Ben de yakına bir yere ev yaparım zaten. Yani bu arada yani nasıl diyeyim, başlangıçta yani aklınız varsa zaten buraya bir yer yaparsın. Şu an başka bir şey diyecektim, kusura bakmayın da. Abi yapma, yağmurdan nefret ediyorum ama ya. Tabii hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir sıkıntı yok. Bir şey diyeceğim, bisteğe geçiyor bu arada. Wow wow wow, bisteğe geçti, tamam. Şu an hiçbir şekilde yemek sıkıntım yok artık. Bu iki stek saman balyası bana ölene kadar yeter. Deyip de birazdan ölmem yok mu? Oho, çok iyi abi. Tam köyler kendi arasında zaten ben yani bir etken yapmadan çiftleşiyorlar. O yüzden hiçbir sıkıntı yok. İlk gün evi yapacağım bu arada. Evimiz daha küçük olacak. 17 dakika olmuş, hatta 18 dakika olacak. İlk gün evi yapacağım. Evimiz birazcık küçük olacak ama olsun. Ağaç toplama işimden başlayacağım abi. Hemen ağacımızı toplayalım. Bu arada ben direkt bundan başlayacağım taşı bırakıp. Ki hızlı toplayayım. Tatlı bir ev yapacağım. İlk başta temelini atmayı Evet. Tamam, sıkıntı yok. Zaten öyle yaparım. İlk başta temelini atmayı düşünüyorum evin. Gel öyle yapmam, düz yaparım ya. Burası akasya ya. Meşe fazla olmaz. Orman ağaçları. Orman ağaçları. Evet, ağaçlar. Orman ağaçları da benim bildiğim meşe değildir diyeceğim. Onlar orman ağacı değil. Çok güzel. Tamam, biyom mu değişti? Yanımızdaki biyom değişmiş, çok iyi. Ben de hani oradayız sanıyorum. Şuradan hemen odun toplayalım.
Topla abi topla. İlk başta dediğim gibi bir çerçevesini gibi bir şeyini atacağım evin. Çerçevesi değil de. Aynen. Aslında evin bir çerçevesi, temelini gibi bir şey atacağım. Temel denir aslında, ne çerçeve. Temelini atacağım evin. Dediğim gibi daha ilk gün ev olacak o. O yüzden yargılamazsanız sevinirim. Ah. Bu da tamam. Küçük bir ev olacak. Zaten ikinci bölümde falan büyütürüm büyük ihtimal evi. Umarım şu an size yağmur sesi fazla gelmiyordur. Ya benim sesim daha fazla geliyordur diye düşünüyorum. Zaten mikrofonu %150 falan açtım video programından. Tamam, şimdilik bir evin temelini atacağım. Ondan sonra zaten başlarım. Evi nereye yapsam, nereye yapsam? Şurada bir yerde güzel yerler var ya, oralara gideceğim. Şuraya bir yere bir ev yapabilirim abi. Tamam. Buraya mı yapsalım? Yapsalım. Şuraya bir ev yapabilirim, evet. Burası uygun ama çok şey değil mi? <laughs> Şu an tamam. Hemen ben bir ev yapacak bir yer ayarlamam lazım. Artık takıntılık olduğu için ben de bunlar istemsizce yapmak istiyorum. Hemen abi evi çakıyorum şuraya. Ondan önce bir şöyle bir şey yapmam lazım. Çubuğu şimdilik atacağım. Onun yerine şey alacağım. Bunları hemen kıracağım. Değil mi? Bunları kırmak, düzleştirmek falan, yani ilk gün ev falan diyorum ama <laughs> içimden geliyor. Elimde olan bir şey değil. Alışkanlık mı diyeyim, ne diyeyim artık. Tamamdır. İlk gün evi için alanı hazırladım. Gayet de şık duruyor. Hemen şık derken <laughs> gayet de iyi duruyor diyeyim. Bu arada ilk gün evi için bu birazcık fazla. Şöyle yapacağım. Basamakla şey yaparız. Tavanı basamak yaparız. Bu kadar da değil tabii. Ama şu iyi. Tamamdır. Bundan gerisini artık odunlarla vesaire tamamlayacağım. Dur. Seni atacağım. Yerdekileri alacağım. Bu arada uyuyayım da bir sabah olsun. Kusura bakmayın. Tamam.
Şurası kapı olur büyük ihtimal. Hem odunum da yetsin diye uğraşıyorum şu anda. Hemen abi şu şekilde. Yerdeki zaten onluk değil. <laughs> Odun yetmedi. Odun. Şunu atalım. Şunları da yaptıktan sonra tamam, garanti yeter zaten. Evet, mükemmel. Gerçekten bunu ayarlayamamam daha kötü bir şey. Daha kötü bir rezillik. Evet, ben bu şekilde ben ev yapmayayım ya. Hayır ben evet, odunumuz yetmiyor. Mükemmel. Artık yeteceğini düşünüyorum. 5 tane yeter herhalde yani. Fazla bir şey değil zaten. Ya sen de bir git neysin ya. Gelip gelip duruyor. Tamam, artık yeter diye düşünüyorum. Ah, bıktım ben. <laughs> Şaka gibi abi, neden böyle oluyor? Normalde iyi yani yapı yaparım ben. Şimdilik fena değil. Ops. Ha, üzerime gelmiyor. Tamam. Demir parçası şimdilik atalım ya. Tamamdır. Şimdi birazcık cam eritmem lazım. Ev yapmışken birazcık düzgün yapalım. Abi üzerimde hep yer kalmadı. Sandık işini çözeceğim birazdan. Tabii ki evin altı olmazsa olmaz. Şimdi sandık işini birazdan çözeceğim. Şimdilik bir camları alacağım. 6'dan cam lazım diye biliyorum. Sandık zaten var aslında. Ev tasarlandığı için sandığı şimdilik koyabilirim abi. Bunlar şimdilik içinde kalsın. Ayarlarız en sonunda. Piş artık.
Pişecek misin artık? Konuşamadım ama. Teşekkür ederim. Ve son olarak şunları alayım. Ciddi misin sen? You are serious? Evet, eve kapısına odun yetmedi. Kapı işini de hemen şurada çözeceğim evin içine girdiğimde. Bir tane buraya, bir tane buraya. Ha, tamam, burada oldu zaten. Evet. İlk gün olarak böyle bir ev yapmak istedim. Elimden geldiğince. Dediğim gibi diğer günler zaten bunu büyüteceğim. Buraya kadar izlediğiniz için... Aa, konuşamıyorum şu an. Buraya kadar izleyenler Türkçem bozuk olduğunu gördü. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim izleyen varsa. Like atarsanız çok sevinirim. Bir de abone olursanız mutlu edersiniz beni. Hoşça kalın.